Bugün de efsane orduyu topladım sizler için. Süper kahramanların yenilmezler takımından arkadaşlar. Wolverine'i gördüğünüz gibi burada 2000 adet Wolverine var arkadaşlar. Hemen bir yan tarafa geçiyorum. 2000 tane Deadpool. Bir yan tarafa geçelim. Başka ne vardı? Başka, evet arkadaşlar, 2000 tane Spider-Man yapmışız burada. Gördüğünüz gibi 2000 tane Spider-Man ve aralara da karışmış arkadaşlar burada. <laughs> Demir adamlar, Iron Man'ler ve rakibi sadece Iron Man mi? Evet. Evet arkadaşlar, takımımız bu kadar ama kime karşı? En sevilen, en çok sevilen kahramanlardan bir tanesi. Hiçbir rakibi yok şu ana kadar. Thanos bile alt edememiştir bunu. Hulkbuster'larımız var. Kaç tane var? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, tam 20 adet. 20 adet Hulkbuster var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hadi bakalım videoya deli bir like bekliyoruz. Kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Ve karşılaşma başlıyor. Abi. Aa. Hulkbuster'lar ortalık karıştı. Aa arkadaşlar. Burada Wolverine'ler Deadpool'lara girmeye başladı. Abi çok pis olaylar olmaya başladı burada. Hulkbuster'lar olaya müdahale edecektir. Arkadaşlar normalde Wolverine'lerin de Hulkbuster'lara saldırması gerekiyordu ama bir yandan orada Wolverine'ler temizlik yaparken bir yandan burada Kaptan Amerika, Örümcek Adam ve Deadpool Hulkbuster'ı ortaya aldılar ve içinden geçebilecekler mi bakalım. Hulkbuster'ı yenecek kahraman daha çıkmadı şimdiye kadar. Diğer tarafa bakıyorum. Burada örümcek adamlar elveda, örümcek adamlara elveda demeye başladık ve demir adamlara da maalesef ki elveda diyoruz ama en merak ettiğim şu arkadaşlar, şimdi tüm süper kahramanlar Hulkbuster ortaya aldı ya, ilk gidecek olan Hulkbuster bu. Biraz bunu izleyelim, daha sonra Wolverine Deadpool kapışmasına geçelim ve daha sonra bakalım örümcek adamlar ne yapıyor? Sadece Hulkbuster'lara mı girişiyor yoksa <laughs> onlar da bir olup Hulk, oha oha nasıl uçtular abi? Oo, şuraya bak. Efsane arkadaşlar, efsane. Her yer örümcek adam ve demir adam kaynıyor. Ama dediğim gibi merak ettim şuradaki Hulk. Orada ne oluyor ya, bir dakika. Oo, Deadpool'lar ve Wolverine'ler birbirine girmeye başlamış arkadaşlar. Wolverine'ler, evet, yenen takım Hulkbuster'a saldırmaya geçecek birazdan. Ama dediğim gibi ben şunu takip edeceğim. Hulkbuster'ı ortaya almışlardı. Hangi Hulkbuster'dı acaba? İlk devrilecek olan Hulkbuster arkadaşlar. Buralardan bir tanesi. Bakalım Şu anda gördüğünüz gibi önümde full Deadpool ordusu var. Deadpool ordusu, aralarda ufak tefek örümcek adamlar var. Yani ufak tefek derken işte 5-10 tane araya örümcek adam karışmış. <laughs> Hulkbuster'lara bakalım günü gösterebilecek mi? Hulkbuster'lar çok pis baskı yapmaya başladı abi. Bir dakika, öbür tarafa gidiyorum. Öbür tarafa gidelim. Burada da demir adamlar Hulkbuster'ı ortaya almışlar. Fena pataklıyorlar. Arkadaşlar çok fena pataklıyorlar. Abi çok pis oldu be. Vallahi ortalık fena karıştı. Fena karıştı. Evet, şu tarafa hemen geri döneceğim. Bakalım bu tarafa dönelim. Burada bu Hulkbuster'ların yatması gerekiyordu. Abi bu Hulkbuster'ların şimdiye kadar bir iki tanesi dayak yemesi gerekiyordu ama topu topu 20 tane Hulkbuster'ımız var ve hala hayatta arkadaşlar. 8000 tane dev süper kahraman ordusuna karşı mücadele ediyor ve Hulkbuster'lar çok sinirlendi. Araya girecekler. Yalnız Wolverine'lerle karşılaşmaları çok iyi olmayacak Hulkbuster'lar için. Çünkü biliyorsunuz ki Wolverine'ler de çok güçlü. Flash, Wolverine ve Hulkbuster efsane. En güçlü süper kahramanlardan üçlü, muhteşem üçlü. Ondan sonra da örümcek adam falan geliyor. Oo, olamaz arkadaşlar. Şuraya bakın. Hulkbuster'lar orada güzel bir temizlik yaptı ama burada Wolverine'lerden dayak yiyecekler. Şimdi iyi seyredin. Bence Hulkbuster'lar yatacak arkadaşlar. Bu kadar Wolverine'le baş edemezler. Wolverine'ler bir yandan da burada arkadaşlar Deadpool'larla mücadele ediyor. Deadpool'larla kavga içindeler. Normalde kavga etmemeleri lazımdı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hulkbuster'lar geldi, temizlik yapıyor burada. Kavgayı gördü, araya girdi, ayırmaya çalıştı. Evet arkadaşlar, yorumlar yapmaya devam edin. Yorumlarınızda bakıyorum, hangi kahramanı istiyorsanız getirmeye çalışıyorum. Hatta birazdan arkadaşlar şey var. Birazdan Huggy Wuggy Poppy Playtime oyununa geçeceğiz. Haberiniz olsun, tamam mı? Bu maçtan sonra Huggy Wuggy gelecek. Abi çok pis dalmaya başladılar. Hulkbuster'ları yenecek daha süper kahraman çıkmadı galiba. Ve maçın galibi Hulkbuster'lar oldu. Ay geliyor. Huggy Wuggy. Arkadaşlar <laughs> Huggy Wuggy geliyor. Evet, en çok istediğiniz oyun Poppy Playtime geldi arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenip like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi ilk olarak burada ne yapacağız? Önce bunu alıyorduk değil mi? Evet, buradaki yere takıyorduk. Ve burada kendi kendine bir şeyler söylüyordu arkadaşlar. Biz de nereden gidecektik?
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime.
Şöyle bir bakacağım hemen. Şöyle biraz dolaşalım derken burada renkler var.
Çözeceğim, çözeceğim. Poppy Playtime oyununu çözeceğiz arkadaşlar.
While we pride ourselves primarily on our high-quality toys and
Şuradan bir devam edelim. Bakalım burada ne var? Kapıya yaklaştık. Kapıyı aç diyor. Çok güzel. Evet. Sanırım unutmadıysam arkadaşlar, trenin renklerini aklımızda tutacağız değil mi sıralamaya göre? Mavi, pembe, sarı, kırmızı. Mavi, pembe, sarı, kırmızı. Evet, şuraya doğru koşalım hemen.
You've got my warning.
Aklımızda tutalım. Mavi, pembe, sarı, kırmızıydı.
It's not too late to turn around.
Mavi, pembe, sarı, kırmızı. Evet. Pembe, mavi, sarı, kırmızı. Aa, bir dakika. <laughs> Nasıl olmaz ya? 4 renk miydi, 3 renk mi tutacağız aklımızda? Abi mavi, pembe, sarı, kırmızı işte. Mavi, pembe, sarı, kırmızı, bu kadar basit, zıpla. Mavi, pembe, sarı, kırmızı. Mavi, pembe, sarı, kırmızı. Ha, olmadı. Evet, bulacağız, bulacağız. Bir dakika. Ben yanlış yapıyorum. Bir yerde yanlış yapıyorum arkadaşlar. Nasıl yapıyorduk bunu ya? Yeşil var. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı o zaman. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı yapacağım bir de. Bir de onu deneyelim. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. <laughs> Açtım kapıyı. Evet, burada ne yapacağız peki? Ha, burada bir DVD daha bulacağız. Nerede DVD? Ha, burada. Aldım. Ve çaktık. Şimdi bu kendi kendine konuşmaya başlayacak arkadaşlar. O konuşana kadar biz biraz içeriği dolaşalım. Şimdi welcome, hoş geldin diyor. Evet, güzel, hoş bulduk dostum. Gift shop. Burada hikayesini bilenler vardır herhalde arkadaşlar. Oyuncakçı fabrikasında giriş yapacağız biz herhalde. Burada garip olaylar oluyormuş ve tüm çalışanlar kaybolmuş. Hem burada diyor ki ben size okuyayım. Eşyaları, malzemeleri çekebiliyorsunuz diyor. Çekme özelliğiniz var diyor. Ama diyor insanlara bunu denemeyin diyor. Evet, çok zararlıymış. Bir elimizde tutarken bir elimizde elektriği aktarabiliyoruz. Teşekkürler. Hadi ver artık gidelim. Yani işimize bakalım arkadaşım. Hadi bakalım açıl. Niye açılmıyor bu? Playtimes. Ver artık dostum, ver. <laughs> Artık bir tane. Aa, mavi. Gel buraya. Aa, koltuğu çektim. Şimdi evet arkadaşlar, oyunu hemen bitirelim mi?
Ve açıldı. Hehehe. Poppy Playtime burada. Senin ağzına burnuna şöyle bir şıplak şıplak diye tokatlarım arkadaş. Evet arkadaşlar, burada ne yapacağız acaba? Burada işimiz yok. Hadi Playtime. Dur. Burayı açıyormuşuz herhalde. Aa, niye açılmadı? Aa, kolumu bırak. Kolumu vermiyor bana. Aha, anahtar. Hehehe. Burası nerenin anahtarıydı acaba? Buranın değil herhalde, değil mi? Arkadaşım bu nerenin? Ha, power, enerjinin anahtarı galiba. Oo, süper, açtım. Aa, pembe playtime mı? Burada ne yapıyorduk? Burada elektrik akımını çekiyorduk değil mi? Şuradan gidiyorduk galiba. Şöyle. Heh, şimdi. Ahahaha. Oo, güzel. Şimdi elektriği kablolar aracılığıyla aktarım yapacağız değil mi? Nereye sündüreceğiz? Buraya mı? Aha, bir şeyleri aktif ettim ben. Aa, burası mı açıldı yoksa? Yo, burası daha yeni geldiğimiz yer değil mi? Evet, biraz önce geldiğimiz yer burası. Burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Tamam abi. Bunu böyle alıyorduk. Bunu da buradan geçiriyorduk. Evet, bir devam edelim bakalım. Burada bir şeyler aktif ettik sanırım. Ne aktif etmiş olabiliriz? Burada bir ışık hüzmesi var. Neresi açılıyor acaba? Hem burası açıldı. <laughs> Tamam, doğru yoldayız. Ay, o neydi öyle? <laughs> Bir el gördünüz mü? Ay, aklım çıktı. Koş koş koş. Koşalım bakalım nereye gidiyoruz şu anda? Aa, buraya bir DVD gerekiyor. O DVD'yi galiba buralarda bir yerde bulacağım.
Bunlardan buraya yerleştireceğiz değil mi? Evet. Nerede olabilir? Bu DVD'yi bulsak iyi olur arkadaşlar ya. Bu DVD nerede acaba? Şöyle bir inelim mi? Buralarda bir yerde olması lazım. Aa, burada bir şey var. Evet, bir kapıyı aktif ettik, güzel. Ha, anahtarın biri burada. Aha, diğerini de buldum. Diğeri de orada. Nasıl gideceğim ben oraya şimdi? Geriye kalıyor bir tane daha arkadaşlar. <laughs> O da burada. Abi çok iyi lan. Gel. Sen de gel kardeş. Hemen gideceğim. Oraya takacağız herhalde. Ondan sonra kapılar açılacak galiba. Ya şu DVD'yi bulamadım ha. O DVD'yi bulmadan belki bölüm geçilmiyordur. Evet. O DVD nerede olabilir? DVD'yi bulmadan geçemeyeceğiz diyebiliyorum. Buralarda bir DVD olması gerekiyor. Aha, bu ne? Aa, iki tane elim oldu. Güzel. Evet, şimdi ne yapacağım? Bu ne? Çok enteresan. Sol elle bunu, sağ elle bunu. Ve kapıyı... Aa, güzel. DVD'yi bulmaya gerek kalmadan bölümü geçeceğiz galiba. Şöyle yapalım. Elimi bırakırsam kapanıyor mu acaba? Hehe, kapattım. Ve yuvarla. Buradan nereye? Burada bir şey var, bir dakika. Ne yapacağız? Burada ne yapıyorduk? Çok enteresan. Aa, buradan çıkamıyorum. Craft complete kirk. Burayla ilgili bir şey var galiba. Kaldık burada ya. Buraya nasıl geçilecek? Çok enteresan. Vallahi çok enteresan. Buldum galiba.
Bunu da buna mı? Yo. Şöyle yapıp. Hehehe. Güzel bulmacaları severim. Aa, ne oluyor? Nereye gidiyoruz? Oo, bilinmeyen bir yere doğru gidiyoruz bu arada. Nereye gittiğimi ben de bilmiyorum. Aa, nereye gideceğiz? Acaba oyuncak mı olacağız? Ay, bu ne böyle? Hızlanmaya başladı. Bu çok hızlandı. Aa, bildiğimiz topuklamaya başladım ben. Ay, bu ne? Aa, oyuncaklar falan dökülmeye başlıyor. Şimdi burada ne yapacaktık? Burada ne yapıyoruz? Bir saniye. Burada start tuşu var. Galiba buna basıyoruz diyecektim ama olmadı. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Evet, burayı bilmiyorum. Burada kaldık mı? Kaldık galiba. Aa, burada merdiven var. Bir dakika. Şurada bir şey mi var? Aa, bir şey aldım galiba. DVD ROM'u aldım. Şeye takıyorduk ya, televizyona takıyorduk ya. Şimdi onu takacağız. Evet. Koş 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 koş. Buraya mı takıyorduk? Çok pis takıldım abi ben. Çok sinir oldum he. Peki buradan alıp olmuyor mu? Yok. <clears throat> Buradan alsak. Tamam mı? Tamam, bak şimdi buradan aldık diyelim ki. Şuradan geçirdik. Buradan da bir tur atsak. Evet, galiba bu sefer yaptım ya abi. Neden başta yapamadık ki? Evet, artık oyuncak yapabilecek miyim? Bir aşağı inelim. Ölmeyiz değil mi? Evet. Aa, canım çok gitti. Power'a bastım. Hadi. Aa, çok güzel. Evet, aa, çok kayıyor. Oyuncak kaçmadan benim yakalamam lazım galiba. Hehehe.
Evet, açıl susam açıl. Bura açılıyordu. Bu ne lan? Ay geliyor. Huggy Wuggy. Arkadaşlar <laughs> Huggy Wuggy geliyor. Eyvah eyvah eyvah. Çabuk kaç. Huggy Wuggy geliyor. Huggy Wuggy bizi mahvedecek. Huggy Wuggy. <laughs> Hadi koş. Topukla. Ha, şu bantlar gidiyor. Gösteriyor nereye gideceğimizi bize. Süper abi. Çok güzel. Buradan geçiyorum. Ay. Yakalandım Huggy Wuggy'ye. Ha. Abi nereden gideceğiz biz? Çok enteresan. Bu sefer geçeceğim. Ah, vallahi sinirlerimi bozdu bu Huggy Wuggy ya. Aklımı aldı benim. Baştan açılmasını bekleyeceğiz. Evet. <laughs> Huggy Wuggy Wuggy. Evet arkadaşlar, şimdi ben daha yine yanlış yere kaçtım. Bu sefer düzgün yerden gideceğiz. Bu kendi verdiği yerleri şey yapmak lazım ya. Almak. Allah'ım yarabbim, bu ne böyle? Aa, biraz önce de doğru gittim ama niye böyle oldu? Abi oyunda var bir bozukluk ya. İkidir yakalanıyorum. Demek ki çok hızlı olmak lazım. Şimdi Huggy Wuggy'yi çağır çağırmaz koşmam lazım. Depar atacağım. Çok zorladı bizi be. Haydi bakalım, haydi bakalım. Gel. <laughs> Huggy Wuggy Wuggy. Evet arkadaşlar, bu sefer düzgün yolu tercih edeceğim. O işaret verdiği yol doğru yoldu. Normalde niye böyle hata verdi onu bilmiyorum ama çok yavaş gittim galiba. O yüzden şu anda topukluyorum abi. Bak sağdan. Aa, tam arkamda sesleri geliyor. Vallahi sesleri geliyor. Koş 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 koş. Buradan doğru gidiyorum. Şimdilik doğru gidiyorum. Tam arkamda. Hayır, gelme. Gelme Huggy Wuggy. Eyvah, beni yakalayacak arkadaşlar. Vallahi yakalayacak beni. Eyvah eyvah eyvah.
Eyvah eyvah eyvah. Kaç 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 geliyor. Tam arkamda. Huggy Wuggy her yere yazılar yazmış bu arada. Koş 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 koş. Aa, niye yavaşladı bu? Çok yavaşladım. Hayır hayır hayır. Koş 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 koş. Bakın bunu Huggy Wuggy gelince kafasına bırakacağız. Aha geliyor. <laughs> Huggy Wuggy. Yazık be, üzüldüm be. Elimi uzatıp tutmak isterdim ama Huggy Wuggy'ye maalesef ki kaçtı Huggy Wuggy. Hemen şöyle kaçalım kaçalım. Biz nereye gidiyoruz bu arada? Huggy Wuggy nerede? Huggy Wuggy kayboldu arkadaşlar. Aa, bu yol nereye gidiyor? Ha, bu yol çıkmaz yol. Çıkmaz sokağa girmişiz. Buradan gidecekmişiz. Aa, bir kaset buldum. O yol nereye gidiyor acaba? Aa, orada televizyon orada var. Ne yazacak, ne diyecek acaba? Neyse o konuşa dursun. Biz hemen bir bakalım ne yaptık. Geçebilmiş miyiz bölümü? Aa, run, danger, tehlike. Koş falan diyor. Koşmamız gerekiyormuş burada. Abi ne kadar uzun bir koridor. Burada ne yapacağız peki? Buradan mı gidiyoruz acaba? Doğru mu gidiyorum bilmiyorum ama Huggy Wuggy peşimde olabilir diye. Aa, burası ne böyle? Burada ne yapıyoruz abi? Aa. Aa, oyuncak bebeği kurtaracağız. Oyundaki görevimiz buydu. Evet arkadaşlar, oyundaki görevimiz buydu. Oyunu bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar lütfen like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Vay be. Oyun bu kadar kısa sürede bitiyormuş ha.